Merhabalar.
Merhaba.
Bugün e, Silva Tekniği ile tanıştıktan sonra e, Bediş'le birlikte bu sistemle ilgili bazı bilgiler paylaşacağız sizinle. E, çünkü şimdiye kadar e, merakımızdan almış olduğumuz birçok tekniğin de aslında çok önceden Silva Tekniği'nin altyapısı üzerine geliştirildiğini fark ettik biz eğitimi aldıktan sonra, semineri aldıktan sonra. E, çok ilginç bir sistem. Bediş detaylarını verecek bize. E, Jose Silva adında bir adam. Hiç okumamış, ilkokula dahi gitmemiş, okuma yazmayı bile ablasından e, öğrenen ama buna rağmen radyo tamirciliğiyle e, zihnimizi yönetmeyi öğreten ve elliden fazla üniversitede e, bunun eğitimini veren e, bir adam, bilim adamı ama hiç okumamış. Gerçekten biz hikayesini öğrendiğimizde çok şaşırmıştık. Çok çocuklu bir aileden geliyor. Ee, devamını Bediş getirsin.
Şimdi bu e, Jose Silva buralara e, bu kadar dünyada milyonlarca insan tarafından uygulanan bu sistemi nasıl bulmuş ondan bahsedeyim biraz. E, bir ilan görüyor. E, ta, ber, berberdeyken e, elektronik cihaz tamiriyle, telsiz tamiriyle ilgili, radyo tamiriyle ilgili ve orada çalışmaya başlarken bu elektronik cihazları öğreniyor.
Berberdeyken.
E, askeriyede de bununla ilgili çalışmalar yapıyor. E, fark ettiği şey şu, elektronik cihazların rezistansını düşürdüğü zaman verimliliğinin arttığını görüyor. Ve e, askere alınırken de e, kendisine e, bir psikolog tarafından iki soru soruluyor. E, işte e, altını ıslatır mısın, kadınlardan hoşlanır mısın diye. Ve e, daha önce hiç böyle konularla bilgisi yokken bu çok dikkatini çekiyor ve psikolojiye merak salıyor. E, Adler'in, Jung'un, e, Freud'un kitaplarını okumaya başlıyor. E, ve o sırada da e, bu elektronik cihazlardaki e, rezistansın düşmesiyle verimliliğin artma durumunun e, insan beyni için de geçerli olabileceğini düşünüyor. Ve uyanık haldeyken alfa ve teta beyin dalgasında uzun süreli kalmanın yöntemlerini araştırmaya başlıyor. İlk denemelerini kendi kızları üzerinde yapıyor. E, ve onlara e, alfa ve teta beyin frekansına getirerek e, ders anlatıyor. Dersleri o şekilde çalıştırıyor. Ve ilginç bir şekilde okulda kızlarının başarısı o kadar artıyor ki bir süre sonra öğretmen daha soruyu sormadan kızları cevabı vermeye başlıyorlar. Zihin okuması yapmaya başlıyorlar. Öğretmenlerin de dikkatini çekiyor bu durum.
Ve e, çocukların başarısı o kadar artıyor ki e, diğer e, ailelerin çocukları da e, Jose Silva'ya gidip hani sen e, çocuklarını nasıl çalıştırıyorsan lütfen bizimkini de bu şekilde çalıştır diyorlar. E, tabii okulda öğretmenin de dikkatini çektiği için bu e, psişik gelen yetenekler, e, Jose Silva bunu bilimsel bir çerçeveye dayandırmak için bütün üniversitelere gidip başvuruyor. E, bu konunun bilimsel olarak işlenmesi adına. Ancak sadece Duke Üniversitesi'nde e, Profesör Ryan tarafından e, anlattıkları ilgiyle karşılanıyor. E, durumu anlatıyor fakat Ryan ona e, çocuklarının aslında psişik olduğunu e, ve e, önceki durumlarını bilmediği için e, bunun gerçek bir e, bilimsel çalışma olamayacağını, bir yargıya varılamayacağını söylüyor. E, ve Jose Silva o zaman anlıyor ki bir e, öncesi ve bir sonrası duruma ihtiyacı var. O sırada da diğer veliler bizim çocuklarımızı da çalıştır lütfen dedikleri için bunu fırsat biliyor ve e, otuz dokuz çocuğun e, öncesi durumlarını kayıt altına alıyor ve onları da aynı kendi kızlarını çalıştırdığı teknikle ders çalıştırıyor ve sonrasındaki durumlar da kayıt altına alınıyor. Ve işte o zaman e, olay e, bilimsel olarak değerlendirebilen bir çerçeve kazanmış oluyor. Ve ondan sonra e, yaklaşık elli üniversitede bu konuda dersler vermeye başlıyor. E, ve çok fazla sayıda insan tarafından bu e, konu dikkat çekiyor. E, ve bugün dünyada milyonlarca insan baş ağrısını giderme, verimliliği arttırma, odaklanmayı arttırma, e, sigara gibi bağımlılıklardan kurtar, kurtulma, e, kilo verme, e, e, unuttuğu şeyleri hatırlama, odaklanma gibi e, birçok konuda e, Silva tekniğinden faydalanıyorlar.
Hatırlama, unuttuğu.
Aslında işin özü, biz aynı zamanda Theta Healer'lar olarak e, baktığımız zaman şunu fark ediyoruz. Aslında olayın püf noktası uyanık haldeyken beyni alfa ve teta frekansına getirebilmek. Yani işin püf noktası bu. Ve bugün dünyada işe yarar e, etki gösteren sistemlerin aslında çoğunda ortak özellik olarak arkada yatan konunun e, beyni bu frekanstayken her ne yapılıyorsa yapılması olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, ve aslında e, Vianna Stibal'ın da Theta Healing sisteminde yaptığı şey e, aynı çerçeveyi alıp çok daha sistematik bir hale getirip işin içine yaradan şifasını katmış olması. Yani bunlar gerçekten ve koşulsuz sevgiyi, evet.
Ve koşulsuz sevgiyi.
E, bu sistemlerin hepsi gerçekten çok değerli ve beyni uyanık haldeyken, çünkü günlük halde biz sürekli e, beta frekansındayız.
Alfa ve teta frekansına getirdiğimiz zaman e, işin içine e, imgelemeyi de katarak biz birçok imkansız dediğimiz durumu aslında kolaylıkla anda gerçekleştirebiliyoruz. Olayın aslında bu. E, ve e, sistemler kolay uygulanabilen sistemler. E, bahsettiğimiz sistemlerin hepsinin zaten e, tüm detaylarıyla e, tekniklerinin anlatıldığı kitapları mevcut.
Hı hı.
Türkçe'ye de çevrilmiş kitaplar mevcut.
Hı hı.
Sizin de ilginizi çekerse bunların kitaplarını alıp okuyup kendiniz öğrenip uygulayabilir e, ya da bunların seminerlerine katılarak uygulayıcılık sertifikalarına sahip olabilirsiniz.
Silva ile ilgili aslında üç tane temel konu var. Ee, bir insanın hedefini gerçekleştirmek için, e, üç noktadan bahsediliyor. Bir tanesi güçlü bir istek duymak o konuyla ilgili.
Hı.
Diğer konu inanç, gerçekten inanmak. Üçüncüsü umutla beklemek. Yani olumlu bir beklentide olmak.
Beklenti.
Bu üç konu o kadar önemli ki hatta pratikte şu üç parmağının tek tek onlara ait olduğuyla ilgili çok kısa sürede pratik bir şekilde o frekansa uyumlanmayla ilgili bir eğitim alınıyor. Aynı şekilde kitapta, kitabı okur, okuyarak içerisindeki uygulamaları yaptığınızda da aynı şeyi uygulayabiliyorsunuz. E, zaten bu her sistemde e, istek, beklenti ve inanç zaten bütün sistemlerde başarıya ulaşmak için insanın e, kullanması gereken e, konular.
En önemli şey.
E, Böyle e, bir teknikle daha e, karşınızdaydık. Tabii bu çok detaylı ve milyonlarca kişinin kullandığı bir teknik. Yaklaşık sekiz milyon uygulayıcısı var. E, örneğin çok ünlü e, konuşmacılar e, konuşma metnini hazırlayıp o frekansa uyumlandıktan sonra bu metodu kullanaraktan o okuyacakları, e, konuşacakları metni okuyorlar. Daha sonra kolay bir şekilde kaydedip bu tekniği kullanarak herkesin önünde sanki ezberlemiş gibi hafızalarında kalıcı bir şekilde kalmalarını sağlıyor çünkü bu yöntem.
Kaydedip.
Sonra sanki okuyormuş gibi o akıllarındaki konuşma metnini aktarabiliyorlar. Birçok yöntemde kullanılıyor. Özellikle hatırlamalar, işte zaten e, Bediş aktarmıştı hangi konularda.
Evet, ders çalışırken. Evet, ilk zaten çıkış çıkış yeri e, ders çalışırken bunu e, onları derin bir gevşeme haline, kızlarını derin bir gevşeme haline getiriyor e, bir meditasyonla ve uykularındayken onlara o e, kitaptaki bilgileri aktarıyor.
Ders çalışma. Ha.
Ve e, onlar kendilerine geldikleri zaman da bütün bilgileri hatırlıyor oluyorlar.
Hı hı. Rüya kontrolünde de çok kullanılıyor. Yani e, rüya kontrolü çok önemli bir yer tutuyor.
E, rüyaları hatırlamak ve kontrol etmek.
Hatırlamak, kontrol etmek.
Hı hı.
Yani e, birçok kişinin ilgi alanı şu an rüyalar.
Rüyalar.
E, farklı boyutlardan mesaj sonuçta, hiçbir rüya boşuna görülmüyor.
Evet.
Bunda e, rüyayı yorumlamak değil ama kontrol etmek çok ilginç. Bununla ilgili kitapta ilginç anılar var. E, okuduğunuzda göreceksiniz zaten.
Evet, bu arada ben şunu da belirtmek istiyorum. Biz hani birçok sistemin eğitimini alıp uygulayıcısı oluyoruz ve birçok sistemden de bahsediyoruz. Ama şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben hiçbir sistemin bir diğerine üstünlüğü ya da bir diğerine nazaran daha etkisizliğiyle ilgili bir şey olduğuna inanmıyorum. Bütün sistemler çok değerli ve zaten bir sistem duyulduysa ve bunun artık seminerleri veriliyorsa gerçekten etkisi görülmüştür, ispatlanmıştır ve o yüzden o ses getirmiş ve seminerleri düzenlenir olmuştur. Dolayısıyla aslında her sistem çok değerli. Fakat her sistem min hitap ettiği kişi sayısı, nasıl parmak izlerimiz hepimizin birbirinden farklıysa bizim ruhumuza, bizim e, pratiklik alışkanlıklarımıza hitap eden sistem de farklı. Kimisine hayatında dönüşmesi için Access Bars çok etkili olur. Kimisine sadece bir e, nefes terapisiyle o bütün hayatını dönüştürür. Kimisi hayatın anlamını Theta Healing'le e, alır. Kimisinin bütün sorunlarını çözdüğü e, modalite kozmo enerjidir. E, bu gerçekten e, hiçbir sistemi birbirine daha üstün e, kılmıyor ve bu şekilde e, bu konularla ilgili iddialı konuşmaları da ben açıkçası e, şahsi olarak doğru bulmuyorum.
Kılmaz.
Gerçekten her sistem çok değerli ve biz özellikle her birinin eğitimini almaya çalışıyoruz ki e, bir sistemle ilgili konuşurken gerçekten bunu deneyimlemiş, bu tekniğin inceliklerini öğrenmiş ve e, bilerek konuşuyor olalım. Ee, ama hani görüyoruz ki gerçekten hiçbir şekilde onun eğitimini almadan o sistemi eleştiren, olumsuz e, şeylerini söyleyen de çok e, kişiler oluyor. Hani gerçekten birisi bir sistemle ilgili size olumlu ya da olumsuz bir şey söylüyorsa bu sisteme ne kadar hakim, ne kadarını biliyor, ne kadarını bilerek konuşuyor. Hani bir buna bakarak değerlendirin lütfen. Biz Silva'yı da çok sevdik. Ee, ama hani şunu gördük. Theta Healing de bu kadar benzeri olduğu için aslında orada yapılabilen her şeyi biz Theta Healing'le de yapabiliyoruz. Çünkü biz Theta Healing'de zaten Silva'nın etkili olduğu kısım olan kendimizi Theta frekansına getirme kısmını yapabiliyoruz. Dolayısıyla oradaki tüm uygulama da burada yapılabiliyor. Aslında baktığınızda bir kişi ilk Silva'yı öğrendiyse ve onu hayatına kolayca adapte ettiyse aslında Theta Healing'de yapılabilen birçok şeyi de Silva ile gerçekleştirebilir. Yani tekrar altını çiziyorum. Hiçbir sistemin bir diğerine üstünlüğü olduğunu düşünmüyorum. Bunu kabul etmiyorum. Gerçekten e, bütün sistemler kendi içinde çok değerli. E, biz fırsat buldukça duyduğumuz her eğitimi e, merak edip onunla ilgili bilgilenmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sizleri de bilgilendirmekten keyif alıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.